Ee, Azize Darcan ben, öğretmenim. Böyle bir tura daha önce katılmıştım ve yani memnun kaldığım için eşimi de getirmek istedim böyle bir tura. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Daha önce katıldığım tur pek profesyonel değildi. Yine on altı günlük bir Avrupa turuna katılmıştım. Yani birçok ülkeyi görmüştüm daha önce. Ama bu tur çok profesyoneldi. Yani birçok konuda koordinatörlerimiz bize çok yardımcı oldular gerçekten. Gidilmesi, görülmesi gereken yerleri her zaman söylediler. Ben daha önceki turda çok sıkıntı yaşadım çünkü hiç bilmiyordum ve ancak arkadaşların yardımıyla gezebildik. Kimse bize bir şey anlatmamıştı. Çok zorlanmıştık o turda açıkçası ve şöyle bir şey söyleyeyim. Oteller burada gerçekten konaklamalar iyiydi. Ben çok memnun kaldım konaklamalardan. Biraz belki hani sekiz gün konaklama yaptık. Onun dışında hani otobüste geçen vakitlerimiz tabii ki çok fazla oluyor. Yani doğal olarak. Ama otellerin kalitesi iyiydi. Yanımıza aldığımız para açıkçası yeterli geldi. Yani düşündüğümüz şekilde harcadık.
Ne kadar şey yapmıştık? Bir, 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 e,
E, kişi başı beş yüz euro aldık. Değil mi?
evet beş yüz euro aldık aynen.
beş yüz lira aldık. Yeterli geldi yani o şekilde harcadık zaten.
Sonuna vardık turun şu anda.
Planladığımız şekilde harcadık.
Aynen.
Aynen sonuna vardık artık ve yetirdik yani paramızı. Hediyelik aldığımız şeylerle beraber beş yüz beş yüz ikimiz bin euro harcadık. O konuda da sıkıntı çekmedik açıkçası. Bir şekilde hani güzel geçiyor. Sonuna vardık artık ama çok memnun kaldım ben. Çok güzel gezdik, dolaştık. Tabii ki yorulduk ama güzel ve keyifli bir turdu. Şu an Zagreb'teyiz. Burası da çok güzel bir yer. Ben Avrupa'nın birçok yerini zaten çok beğendim yani. Özellikle Barselona, Budapeşte, Roma, yani İtalya. Zaten eşim söyledi. İtalya'ya biz bir daha tur yapmak <laughs> istiyoruz, gelmek istiyoruz. O şekilde yani çok memnunum ben, memnun kaldım.
Bu arada ufak böyle şeyler getirmeyi unutmayın. Kumanya falan getirmeyi unutmayın. Çünkü sadece buradan yemek istiyorum derseniz problem yaşayabilirsiniz. Yani daha fazla para harcarsınız. Bir beş yüz beş yüz bin euroyu şöyle kumanya destekledik bir şekilde. Biz e, konservelerle biraz destekledik. Aksi takdirde komple tamamen buradan dışarıdan yemek isterseniz ufak bazı problemler yaşayabilirsiniz ama yine yetirir misiniz? Dikkatli davranırsanız yine yetinir, yetinirsiniz. Biraz, birazcık fazla hediyelik eşya olayına girdik. Ondan dolayı belki biraz fazla olmuş olabilir diyorum.
Ya zaten şöyle bir şey var, hani koordinatörlerimiz de yemek yememiz gereken yerleri bize söylüyorlar. Hani şurası daha uygundur, hadi hep beraber buraya gidelim şeklinde. Birçok yeri aslında onlarla beraber de gezdik. Bu çok güzel oldu. Hani bize tanıttılar. Şurası şöyledir, burası böyledir, burada şu vardır, burada bu yenir, buradan şunu alabilirsiniz, bunu mutlaka tadın gibi. Birçok konuda yardımcı oldukları için zorlanmadık yani. Çok <laughs>
Meyve alabilir miyiz? Oradan meyve meyve gördüm. Ben orada meyve gördüm. Ben de istiyorum meyve. <laughs> Alabilirsem teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ben sizin için getirmiştim.
Vallahi.
<laughs>
<laughs> Teşekkürler, çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Ben turda emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Katılmak isteyen arkadaşları da mutlaka katılmalarını tavsiye ederim. Özellikle macerayı, eğlenceyi seviyorlarsa mutlaka böyle bir tura katılmaları gerekiyor. İleride de daha fazla detaylı gezecekleri yer hakkında da bu şekilde bilgi edinmiş olurlar. Kısa kısa şehirlerde kalıp bu konuda bilgi edinip daha sonra istedikleri yerleri daha detaylı gezebilirler. Biz çok memnunuz.
İsmim Umut. İzmir'den geldim Eyobüs'e. Gerçekten benim açımdan çok farklı bir atmosferdi. Bu arada eşimin isteği üzerine katıldım Eyobüs'e. Normalde böyle bir planım yoktu. Yurtdışı ile ilgili çok fazla bir planlamam yoktu. Eşimin daha öncesinde bir yurt dışına çıkmışlığı vardı. Ondan dolayı katıldım. İlk başlangıç süreci aslına bakarsanız birazcık beni yormaya başladı. Bu konuda eşimden sağ olsun bayağı bir destek aldım. Özellikle Eyobüs'ün burada şöyle bir katkısı oldu bize. Her aradığımızda bir şekilde birilerine ulaştık ve bir şekilde sorunun çözümüyle ilgili biz yönlendirilebildik. Aksi takdirde çünkü biz, ben kendi başıma tahminimi söyleyeyim, bu kadar ülkeyi gezmek isteseydim vize prosedürleri olsun, yurtdışı ile alakalı çıkartacağımız pasaport işlemleri olsun, birçok farklı işlemden dolayı ben yapmazdım, uğraşmazdım, vazgeçerdim kesin. Eşime hatta birkaç defa söyledim, ben bu gidişle herhalde vazgeçeceğim diye. Bu anlamda Eyobüs'ün desteği benim açımdan yararlı oldu. Bu kadar ülkeyi bu kadar kısa sürede gezmemize katkıda bulundu. İlk önce işte başvuru süreciyle ilgili yaşadıklarım bunlardı. Bunların dışında işte yolculuk başladı. Eyobus dediğimde ilk aklıma gelecek olan şey aslında ne diyebilirim? Derim ki birincisi ya insan genç, ya genç bir insan katılacak ya da kendini genç hissediyorsan katılacaksın. Ya yoksa öteki türlü kendini genç hissetmiyorsan, yorgunlukla çok çabuk yılan bir insansan boşuna gelme diyorum. Buna gerçekten birazcık çılgın, birazcık böyle girişken, böyle farklı bakan birisi olman gerekiyor. Bundan dolayı da zaten eşimle uyuşuyoruz. Çok normal olduğumuza inanmıyorum ikimizin de. Sürekli oraya burayı gezerek, yorularak, tatillerimizin çoğu bu şekilde yorularak geçiyor. Yorularak geçtiği için de Eyobüs'te yorulacak mıyız sorusunu çok aklımıza getirmedik. Evet, yorulduk mu? Çok yorulduk. Çünkü çok fazla yer gezdik. Çok fazla dolaştık, gezindik. Farklı farklı şehirler, farklı farklı ülkeler gördük. Otobüsün içerisinde ilk önce benim şöyle bir problemim olmuştu. Ben tura bir gün geç katıldım. Normalde bir alıştırma ile ilgili bir ne toplantısıydı?
Oryantasyon.
Oryantasyon toplantısına ben katılamadım. Kendi kurumumla alakalı bir görev, görevimden kaynaklı bir oryantasyon toplantısına katılamadım. İkinci noktaya anca gelebildim. Üsküp'te katıldım. Üsküp'ten itibaren işte birçok yer dolaştım falan. Burada şimdi mesela oryantasyon toplantısına katılamadım ama birçok şeyi eşimden oradan öğrendiklerine göre birçok şeyi bir gün o gün dinledim yani. Birazcık da mesleğin verdiği şeyden kaynaklı böyle planlı bir şekilde davranmaya çalıştım. Otobüsün içerisindeki o şey oryantasyon toplantısında aslında başlamış. Yani ben aslında oranın ciddi bir şey olduğunu otobüse girdikten sonra fark ettim. Çünkü millet birbirini gerçekten tanımaya başlamış. Goy goy çevirmeye başlamışlar. Muhabbet, gırgır şamata gerçekten orada birazcık güzelleşmiş. Ondan sonra katılmam birazcık şey oldu ama şöyle bir şey var. Ben yokken arkamdan bayağı bir gırgır şamata yapıldığı için her gelen bir selam verdi. Sağ olsun herkese, o yüzden zaten bütün arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Kim görse hoş geldin falan diye ikinci günde bana seslendi, şey yaptı. Ondan sonra turumuz başladı. Harika, bence çok güzel bir turdu. Şöyle her il farklı bir şey içeriyor. Ben tarihi severim, sanatı severim. Bir Avusturya'yı görmek mesela, bir Viyana'yı görmek benim için çok farklı oldu. Yani Viyana'da bulunabilmek, ne bileyim işte Berlin'deki birçok yeri gezebilmek, işte Berlin Duvarı'nın olduğu yeri gezebilmek, oradaki Charlie Kapısı'nı görmek, bazı tarihi yerlerle ilgili de bilgi sahibi olmak acayip şekilde beni neşelendirdi, böyle keyiflendirdi. Onun dışında mesela Roma'dan harika keyif aldım Roma'dan. Mükemmel, çok beğendim. Sokaklarında dolaşmak o kadar güzeldi ki. Yani İtalya'yı muhtemelen kesinlikle bir daha geleceğiz.
Eşimle birlikte, değil mi?
Gelmeyi düşünüyorum.
Yani bir aşk çeşmesinin karşısına geçip tekrar şöyle orada bir restorana oturup ya da o çevresinde bir restorana oturup kesinlikle bir bira içip bir yemek yiyeceğiz diye düşünüyorum. Bütün ülkeleri gezmemiz bize şöyle bir yarar sağladı. Neyi gezmemiz gerektiğini, tarih istediğimizde nereye gitmemiz gerektiğini, işte sanat istediğimizde nereye gitmemiz gerektiğini, işte ne bileyim bir operayla karşılaştık. Mesela ben ne isterdim? Orada bir Viyana'da bir de opera görebilmek. Böyle harika bir duygu olurdu, güzel bir duygu olurdu ama bunu da planlamıyor değilim. Bir Roma, bir İtalya turu yaptıktan sonra bir Avusturya'da Viyana'yı da bir gezmekle alakalı bir planlama yapabiliriz. Ya eşimle o anlamda bayağı memnun kaldık turdan. Yorucu muydu? Evet, çok yorucuydu. Yani vücut gerçekten zorlanıyor ama insan buraya geldiğinde şunu düşünmeyecek. Ben dinlenmeye geliyorum diye bakmayacaksın. Ben eğlenmeye geliyorum, gezmeye geliyorum, görmeye geliyorum. Buradaki doğayı görmeye, Avrupa'yı görmeye, buradaki insanların farklılıklarını, doğanın farklılıklarını görmeye geliyorum diye geleceksin. Yani Hollanda'da bir Giethoorn'deki görmüş olduğumuz köye baktıktan sonra yani doğa benim açımdan mükemmel geldi. Yani uçtum diyebilirim. Orada şöyle bir tekne turu yaptık. O tekne turunda gezinmek bizim açımızdan mükemmeldi. Yani bu arada ben fotoğraf çekmeyi çok severim. Eşim de fotoğraf çekilmeyi çok sever. Öyle bir özelliğimiz var. Bu anlamda e, uyuyoruz. Ne kadar şey olsa da, çok fazla yer olsa da her yerde ayrı ayrı fotoğraflar çekilmek bizim açımızdan çok güzellikler bize getirdi. Bunun dışında ekipteki arkadaşlar da sağ olsunlar her anda yanımızda oldular. Bütün problemlerimizde, bütün şeylerimizde katkıda bulundular. Burada bu arada çok farklı bir şey yaşadık. Fransa'da böyle tam böyle Fransız İhtilali'nin yıl dönümüne denk geldik. Çok farklı bir an oldu. Aslına bakarsanız belki bazı arkadaşlar çok bu onu olumsuz olarak karşılamış olabilir ama ben şöyle olumlu tarafından baktım olaya. Ben Eyfel Kulesi benim açımdan çok böyle şey değildi. Muhakkak görülmesi gereken bir yer değildi. Evet, fotoğraf çekilmesi önemli olabilir ama onun yerine o kadar güzel farklı yerler gördüm ki. Ne diyeyim, Louvre Müzesi'ni daha fazla gezebildim. İşte Amelie'nin kafesi diye adlandırılan bir kafe vardı. İsmi farklı geçiyor. Moulin Rouge'da bir güzel bir bar vardı. Orayı görebildim. Orada oturup bir kahvede orada bir kafe kahve içebildim. Yani çok farklı yerler görmemi sağladı. Onun dışında Paris'te farklı farklı yerleri gezindim. İşte ne bileyim Louvre Müzesi'nin içerisinde dolaşmak, o filmlerde görmüş olduğumuz Louvre Müzesi'nin içinde dolaşmak, Notre Dame Katedrali'ni görmüş olmak bize acayip bir şekilde güzellikler kattı. Bundan sonra gelecek arkadaşlara sadece şunu söylüyorum. Yorulmayın, yorulmaya zamanınız olmasın. Her türlü burada gezmek için sadece anı kollayın. Sürekli gezeceksiniz, sürekli yeni bir şey göreceksiniz. Eğer yorulmaksa derdiniz, yorulmaya çabuk alışık bir insansanız gelmeyin. Yorulmamaya düşünerek buraya gelin. Biz eşimle Eyobüs'e bundan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Tekrar belki karşılaşırız. Görüşürüz. Bay bay.
İnşallah. Görüşürüz.